Gold Premium ile 2 saat boyunca Gargoyle Farm yapacağım. Int Priest ile. Çok fazla mana masrafı olmayacak fakat yine de bir mana gideri olabilir. İtemlerinden şöyle bahsedeyim. Rohui artı 7 var. MP Rek olarak şu itemi kullanacağım. Morning Star. Old takılar var. Glass ve AUG artı 1 var. Artı 7 trial seti var. Ata 1668 boş haliyle kağıt bastığı zaman 2400-2300 falan oluyordu. Neyse, çok uzatmayayım. Dediğim gibi 2 saat boyunca Gargoyle'da farmlayacağım. Üstündeki para nakit 0. Genie Hammer kullanacağım. Fakat üstüm dolarsa veya işte denk gelirse repair olayı, town atıp repair yapıp üstümü boşaltıp tekrar slota geçeceğim. Gargoyle bildiğiniz gibi BES, MD, XP itemler ve güzel MP rekler atabiliyor. Bakalım Gold Premium ile bunlardan birini alabileceğiz mi? Şöyle geni ayarlarından bahsedeyim. Atak kısmında Hellish, Malice ve yaratıkları çekmek için Light Strike. Onun haricinde de Cure var. Recover kısmına 1920 heal koydum. Şöyle direkt bir saniye şöyle bir TS'ye basayım. Zaten iki tane TS kullandığım zaman bittiği zaman sonucu görmüş olacağız. Birinci saate şöyle başlayalım. Bu arada çok fazla blok yapabilecek nesne var etrafta. O yüzden bilgisayarın olabildiğince başında duracağım. Bu takılmalarda karakteri doğrultmam gerekecek. Şöyle görev itemleri atacak. Bunları direkt ben NPC'ye satacağım. Pazar kurmayla, pazarda satmayla uğraşmayacağım. İlk bir saatin sonunda görüşürüz artık. İyi seyirler.
Şu an farmın ilk 10 dakikası bitti. Bir tane BES aldık. Arkasından bir tane de Mailbreaker attı. Bu iki drop arka arkaya geldi. İlk 10 dakikada bir besimiz var. Devam ediyoruz farm'a. İlk bir saat dolmak üzere. 2 adet bes aldım. Bir saatte. Şu anda aynen doldu. Town atalım. Şöyle çerçöp var. 2 adet Magic Hammer kullandım. Şu an için kötü gidiyor gibi. Şöyle bir repair yapayım. Çöpleri ve görev itemlerini satayım. Bir de nakit kasmışım ilk bir saatte. Tekrar slota geçelim bakalım. İkinci saatin ilk yarım saatinde bir tane BES aldım. Bir tane MD aldım. BES'i daha yeni aldım. 30 dakika oldu. Yani 1,5 saat oldu. 1,5 saatte 3 tane BES, bir tane MD aldık. Şöyle bir HP Recovery Viper Staff var ama bunu direkt NPC'ye satacağım. 1M kadar edebilir belki. Ama NPC'ye göndereceğim bunu. Bu arada üstümüz dolmak üzere. Dolarsa ton atıp repair atıp tekrar slota geleceğim. Üstüm doldu. Bu yüzden bir ton atayım. Çöpleri bir satalım. İkinci saatin 36 dakikası bitti. Şöyle bir repair yapayım hemen. Çöpleri gönderelim.
Tekrar slota geçip devam edeyim ben. 2 saatlik Gargoyle Farm'ının sonuna geliyoruz. Şu anda TS bitti. Şu yaratığı da keseyim. Town atalım. Vallahi sonuç hüsran gibi ama özellikle ikinci saatte 2 tane MD, bir tane BES aldım. İlk saatte iki tane BES almıştım. İkinci saatte çöpler biraz daha yoğundu. Şöyle hatta şunu da satalım. Ben bir tablo oluşturayım. Tekrar kayda giriş yapayım. Giderlerde bir tane geni harcadım. 2.5 M masraf açtı bana. Geni hamur 3 tane harcadım. Onun harici tovunu attığım zamanlarda repair yaptım. 1.5 M de bundan gitti. 2 tane TS 400K'ya mal oldu. Bir de mana potu kullandım. 48 tane. 250K buna gitti. 45 taşı diye artık ne diye geçiyorsa bu. 70 tane de bundan kullandım. 200K da buna gitti. Gelir olarak 3 tane BES aldım. Tanesini 1 milyondan hesapladım. 3M bundan geldi. 2 tane MD attı. 1.5 M bundan geldi. Coinler, çöpler, görev itemlerini sattım. 2 saatte 2.95 M coin bundan geldi. Toplam kazanç 2 saatte 2.6 milyon Gold Premium'la. Değer mi değmez mi bilmiyorum. Ama değmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Sonuçlar bu şekilde. Gold Premium'la 2 saat boyunca Genially olarak Int Priest Gargoyle Farm'ı.